To all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
Öyle
Cankut'tan istesene şey. Burak ben sana dedim ki parama bak öyle iste.
Cankut Phantom atsana. Elindekini at Cankut.
Vandal.
He atsana.
Phantom var la, gel atayım elinde ne varsa.
Yok yok. Vandal daha iyi.
Gel gel. Gel la.
Hangisine gidiyor?
Aldı. Kanka git bir yere işte. Sonra buluşuyoruz bir yerde.
Arkandayım zaten, git bir yere diyor.
Mezarda buluşuyoruz dayı sonra.
Evet. Bura gene boş ya. Öf, şunu alayım mı?
Av başladı.
Niye benim peşimden gelip duruyorsun, oraya gidiyorsun?
Kanka C'ye dolanacağım ya arkadan.
Düştüm Burki.
C'ye geldi. C'ye geldi.
Burki arkandayım yeğenim.
Ben de arkasındayım.
Ne görecekler?
Lan oğlum ben nasıl öldüm ya?
Çekilin yolumdan.
Onun canı az bak.
Bıçak yarı. Oha, duvarın arkasında bıçak yedi.
Ayakta kalan son oyun.
Arkadan yedi o da ya.
Kapıdan, soldaki kapıdan geldi.
Hadi Fatih sen.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Son anda gitti o.
Gerilimi hissediyorum. Buna izin verme oğlum.
Buna koy hani öldü.
C mi gidiyor? Bu sefer de A gelirler bak.
Duvardan bıçak
Hani? Neyi yapıştırdı?
Niye hepimiz buraya geldik ya?
Bağırma lan.
Yeni mi aldın yapıştırıcı?
Gel abi, gel, gel.
Herkes bir pussun. Herkes pussun. Pussun bak.
Ben sol arkaya bakıyorum.
Pus pus. La Burki.
Tamam.
Geliyorlar. Geliyorlar.
Yapıştırdın mı? B bu taraftan geliyor. B tarafından geçiyor.
La burada biri var. Bak.
Oha la 132 vurdum ya.
Dikkat dikkat.
Hadi La.
Hepsi burada.
Oğlum burada bekleyecektik işte ya. Adamlar dümen yaptı.
Düşman görüldü.
Oradan bir kişi daha geldi. Can.
Sık sık göze sık göze sık.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oradan öldük ya.
Kanka. Kanka sisleri çok yanlış yerde atıyor.
Aynen orada göze sıkıp devam et.
Bir şey mi dedin?
Görmesinler diye.
Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Bak, Üstten görüyorlar kanka, Adamlar sisi tarıyor.
Tamam görmesinler diye atıyor da çok yanlış yere gidiyor.
Sis. Bok gibi silah aldı. Ha, bu el gitti zaten ya.
Bizi drop şey yapıyor, blokluyor.
Burak da öyle şapla yiyecek kafaya şimdi. Şöyle gidiyorlar ama. Şöyle gidiyorlar. Değil mi?
Önüne atlıyorlar sürekli adam.
Bak şöyle göstereyim.
Kill almak için.
Ya siktir git
C C C C C.
Abi amına koyayım ya C'ye gidek ya A'ya.
Bir şeye sabit gidek ya.
La adamlar hep C'ye geliyor zaten.
Benim ping var.
Düşman görüldü. Ne görecekler ki?
Adamlar açtı. Ya. F5 çek.
Ölme vakti.
Sikem teslim ol ya.
Dolduruyorum.
Ha sniper aldı.
Helal hadi.
Spike burada.
3'e 2 alırız bence.
Adam
Burak az doğru
Ha, adamlar sniper var.
Ne biçim vuruyor?
Yanına gitseniz alırsınız.
Bir düşman kaldı.
Sakin ol canım. Herkesten kahraman olmaz.
O sniper al da bana getir la.
Herkes
O sniper al da bana getir.
Boya tamam. Yükler tamam.
F6 F6.
Olmaz yerimde duramam.
Vandal isteyen kim? Vandal isteyen kim?
Bana atabilirsin o güzelini.
Al al.
İbne Burak.
Bana şey atın o zaman. Bana normal silah alın atın.
Gel.
Orada var.
Onun normal şey pantomat. Pantomat. Şey, param varsa at.
Nereden çaldı?
At onu, at onu, pantom al, pantom al hızlı bir şekilde.
Bu senin için kardeşim.
C'ye gidek. C, herkes C'ye gelsin.
C'ye yürü. Bunlar AFK mı?
Kim?
Sen.
Yok oğlum. Ben araya
Ha, C,
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ultim aralarından geç.
Bir düşman kaldı.
Aynı yerde, aynı yerde.
Amına koyayım. Hiç mi mal bakmıyor ya? Hiç mi mal bakmıyor?
Kanka çömel de sık.
Şükrü ne zaman oraya?
CTRL'ye basıp oyna sıkmaya alışın oğlum.
Ben alıştım da Mehmet.
Düşmanınla
Aslanım ben istediğim yere ışınlanabiliyorum,
Soner seni aradı mı hiç bugün?
Daha iyi nişan alırsın.
unuttun mu?
Neye kanka?
Soner seni aradı mı bugün?
Dur Şükrü. Yo ne oldu?
Oyuna girek dedi de vs atak dedi.
Yok yok.
Kafalarına yemek istiyorlar.
Ya sürekli kafalarına yiyor.
Bir de çok ses çıkıyor. Bak herkes pusun kanka.
Çanta yolda.
Sike sike geliyorlar buraya. Orada bekle. Burada bekle.
Keşke KNT alsaydım.
Saklan.
Ben de arkaya bakıyorum B'ye doğru.
Üste çıkıyor.
Önce saklan bak.
Burak biz oraya bakalım.
Burki şuraya geç kanka.
Arkadan gelirse.
Ha geliyorlar geliyorlar. Buraya bak.
Sağa doğru bak.
Burak olduğun yere ben de bakıyorum.
Buraya bak. Buraya bak.
Şükrü sen oraya bak.
İlk bana sıkacak.
Bakıyorum kanka.
Böcek.
Orospu çocuğu. Oo hepsi burada hepsi.
Birden fazla düşman.
Ya ben nasıl öldüm ya? 40'a öldüm diyor.
Abi hepsi burada hepsi.
Çekilin yolumdan.
Başkası vurmadı ki bana.
Spike yerleştirildi.
Amına koyayım adam. Senin şeye patladı la yanlış. Biri ileride sağda, benle gelen var mı?
Tek ben ölmüşüm ya.
Geliyor. Kanka senin arkandan gelmiyorum, pardon.
Gitmiş burada.
A'da Raze var.
REYNA da orada olması lazım. Peki.
Benim bombana ben.
Kanka o
Bir düşman kaldı.
Bu kapıda mı?
Çabuk.
Ananı sikeyim, bu kapıdaymış la harbi. Arka o sağdan gelecek bilgili, dikkat et.
Sağ.
Düşman görüldü.
Patlıyor la, kaçın.
Öldür öldür.
Tek tabanca.
Şerefsiz, onun yüzünden kaçamadım ben. 11 oldu ya.
Hadi yavrum, biz ne oyunlar çevirdik bunu.
Dondurucu mu? Kafama sıkarsam ne olur?
Ben ne yangınlar gördüm.
Öylece bırak beni.
Ben ne kahpeler gördüm.
Kanka C girecekler gene. Peki C olarak tutuyor zaten.
Bu maçta kendisi.
Hey la Jane.
Titreyin.
Burki benimle gel Burki. Kahpe. Ben orada değilim ki, yanıma geliyor.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Sikiz zamanı.
PHNEX ulti bastı. Ben sevmiyorum öyle bir. A'ya dön, A'ya dön, hızlı şekilde dön.
Adalar, full adalar kanka.
Tahsin var ya.
Bilgili arkandayım, rushla.
Lan ne Cankut müneccim miyim ben, <laughs> Allah Allah.
Ne güzel adaydı zaten.
Spike yerleştirildi.
La kanka o zaman da C'ye gidelim.
Evet. Sağ mı düz mü? Ben sağa geçtim.
Mal gibi öldüm ya. Uçarak ateş etme Cankut.
Dikkat dikkat.
Bir düşman kaldı.
Onu Kimdi oraya?
Silahı senin.
Tut tut tut
Alttan üstten
Tut tut tut. Çöz çöz. Ben ultiyi unuttum. Ulti bastım girdim işte ya.
Adamlar bilerek uzattırıyor, biz harbi alıyoruz mu ya?
Kanka alıyoruz.
Bu ateş gücüne yetişemezler.
Oha ben en alta düşmüşüm. En altta 12 leş var.
En alttaydın zaten.
En kötü olan.
Bak bu sefer de C'ye gidecekler.
Ben şurada bir leş alsam-
Bu sefer çok eşit aldı şeyler.
Gel gel.
Killer.
Cam şey Tahsin benimle gelsene.
Hayır hayır. Gel.
Oğlum siz tamam bu ikiniz B'de durun o zaman ben oraya gidiyorum.
Biz Sen oraya mı bakıyorsun? Ben karşıya bakıyorum buraya.
Selam.
Oğlum ya.
Şükrü bura bende, arkaya sen bak.
Tamam.
Ben çıkayım ölürsem.
Ses yok bu sefer full C.
Av başladı.
C'deler mi?
Galiba evet.
Evet.
Aa buradalar. Koş koş koş. Rushla.
Geliyoruz hemen.
Spike yerleştirildi. Birden fazla düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Amına koyayım sıktı ona ya. Götüne koyayım onu.
Adam sıcaklık ölüyordu.
Bitti bitti.
Bitti mi?
Nereye vurdu? Ha?
La hala mallar görmüyor musun?
Kanka böyle gidelim o zaman. Biz yine arkadan geliriz.
Görmüyor musun?
Aa, zaten hep beraber duran
Bana sal, bana sal ne olur.
Tertemiz.
Ah be.
beraber ekstra para vermiyor.
Mi güzeli?
Ne diyeceğim, ne diyeceğim.
Son sayı.
F4.
Bunu kazanırsak savaşı da kazanırız ona göre.
Geleceğimi unuttum. Hepimiz C durak A'ya giderlerse zaten hızlıca dönüyoruz o tarafa doğru.
Onlar REYNA çok iyiymiş. Laf atacak.
Ama gel C dur. Burak sen de gel C dur.
Geleyim kanka.
Herkes yine pusun kardeş.
Kanka ben şu koridora bakıyorum.
Ben sana C at dediğimde C at tamam mı?
Burki şuraya pus bak Burki. Bak,
Arı, sana C dediğim an C at tamam mı?
Burak oradan gelmezler bak.
Bekle.
Nereye pusayım?
Şu an benim morluğu görüyorsunuz mu?
Bekle. Ben C at dediğim an C at.
Koridora bakıyorum.
Kanka, bekle.
Düşman görüldü.
Sen kime C at dedin?
Düşman görüldü.
Sağdan geliyor hepsi.
Orada biri var lan.
Gözlerini kapatalım.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bitti.
Kimse ölmüyor ya. Delireceğim ya.
Aldım, Aldım.
Spike yerleştirildi.
Kimse alamıyorum oğlum. A dön, hızlı bir şekilde dön.
Bitti.
Bizim base'de REYNA.
Dolduruyorum.
Hızlı dön, hızlı dön, hızlı dön.
Evet arkandayım.
Ele alırsak alıyoruz. Onun gazıyla oynayın.
Hadi. Ben sağdan gidiyorum. Arkadan sağdan.
Sağda kanka, altta sağda nereye gidiyorsunuz? Nereye
Geldim geldim.
Dikkat yavaş çık. Sağa dön bir daha sağ. Sağda can.
Yani çok az onun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi gelseniz amına koyayım ya.
Belli.
La niye ayrı ayrı gidiyorsunuz? Salak mısınız? Ya ne mal adamlar. La ayrı ayrı gitmek ne mal mısınız siz?
Hepimiz A'daydık.
Kazanan alır.
La kanka, biri oradan gidiyor, biri oradan gidiyor.
Ya adamlar geliyor ne yapalım?
Başka şeyler anlatıyor.
Önce geçemiyor.
Millet yemin ediyorum leş almak için gitmiyorsanız bilmiyorum.
Kanka, A'ya gidin ha. A'ya gidin.
Bu sefer de C'ye gidecekler var ya.
Tamam A'ya gidin, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok değil oğlum. Hep beraber rushlasak her türlü alırız.
Oradan hızlı bir şekilde dışarı çık ve orada adam var mı diye bak, tamam mı?
Arkanızda.
Hızlı bir şekilde çık. Orada adam var mı diye bak.
Tamam karşıya geçerim Cihat.
Tamam.
Şey atma. Olduğumuzu belli etme.
Bana mı diyorsun?
Şey atma sen he.
Kanka. Tahsin adamlar koşunca haritada nerede o?
Kanka bak haritada bak, sen koşarken yuvarlak daire var senin etrafında, görüyor musun?
O görünüyor değil mi?
O kadar Görünmüyor. Sesin duyuluyor. O alan içinde sesin duyuluyor.
O sadece biri görürse.
Tamam işte onu diyor.
Hayır. Sesin duyuluyor o alan içerisinde. Adam var mı?
Burada biri var. İki kişi var. İki kişi var. Kaçamadım. Canım çok azaldı.
Bomba dostum yolda.
C kanka, hepsi C. Gel gel bombayı buraya vur.
Yes be.
Seri dön.
3 kişi 5 kişi aynen.
Çanta yolda.
Çünkü biz soldan gidelim aynen böyle.
Buna koyayım senin bombanın ya.
Zaten kişi
Sağda arkada sağda.
Bir düşman kaldı.
Biraz soluk
Helal ya.
Savunucular kazandı.
Mal herif.
Oğlum biraz yatacağım.
Ya sikerim senin götünü geledim.
Çıkıyorum ben.
Ne yoruldun ama?
Lan akşama kadar sandalyedeyim oğlum manyak.
Amına kodum biz neydeyiz? Tahtada oturuyoruz sabahtan beri.
Kanka çıkıyorsa GTA girek mi Soner?